Evet sevgili arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Raşit Raşit Gökçe Mandacı YouTube kanalındasınız. Ben Raşit Gökçe Mandacı. Yeni bir G T A San Andreas The Definitive Edition videosuyla daha karşınızdayız. Pazartesi video çekerim demiştim. Saatlerimiz şu anda on dört sıfır sekizi gösteriyor. Pazartesi günündeyiz. Ama akşam dokuza kadar render, montaj, yükleme, hepme onlar yetişir mi bilmiyorum. Yetişirse saat dokuzda karşınızda olacağız diyorum. Öncelikle nasılsınız, iyi misiniz? Ben çok iyiyim. Sizleri gördüm, daha iyi oldum. Görmesem de şu an telefonumun kamerasını görüyorum. Ama sanki siz oradan beni seyrediyorsunuz. Biraz şeye döndü espri. Zeki Müren de bizi görecek mi? Görmüyorum ama siz görüyormuşum gibi arkadaşlar. Lütfen atletle falan izlemeyin beni yani. Güzel bir takım elbiseyle izlerseniz mutlu olurum. Diyeceksin sen niye takım elbise giymiyorsun? Ben ev ortamında olduğum için nispeten daha resmiyim böyle. Her neyse, yeteri kadar boş yaptık. Geçtiğimiz bölüm ne olmuştu hatırlayacaksınız arkadaşlar. Geçtiğimiz bölüm e, eniştemiz Caesar kendi çetesini kurmak istedi. Benim bölgeleri Vagoslardan kurtar birader diye. Sweet de bizi tatlı tatlı ezdiler. E, biz de bu ezikliğe dayanamadık ve ardından gittik Caesar'ı adamlarına yardım ettik. Ve Caesar'ın çetesinde kurmuş olduk. Akabinde artık son göreve gireceğiz. Ama son göreve girmeden evvel arkadaşlar bildiğiniz üzere ne lazım? Yeteri daha fazla çete bölgesi ele geçirmemiz lazım ki e, Smoke'u mekanını basmak için elimizde güç olsun, kuvvet olsun ve şehirde isyanda ne yazık ki dolayısıyla çok rahat çete savaşı başlatılamıyor. Şanslıyız ki silahlarımız öldüğümüzde elimizden alınmıyor. Yoksa gerçekten paramız pulumuz kalmayacak arkadaşlar. Her neyse, ben daha fazla konuşmayayım. Bu işin edebiyatını ilerleyen saatlerde size tekrar anlatırım. Bu bölüm birazcık yan görev bölümü gibi olacak. Bol bol çete bölgesi ele geçireceğiz. Onun için kalkıp senaryoyla herhangi bir alakası olmayan bir bölüm çekiyoruz. Her G T A serisinde en az bir videomuz bu şekilde senaryo dışı oluyor biliyorsunuz. Şu anda o görevleri yapıyoruz. Ben daha fazla konuşmayayım. Videoya başlamadan videoyu beğenip kanala abone olup bildirimleri de açarsanız hem bana yapabileceğiniz en büyük desteği yaparsınız arkadaşlar. Hem de bundan sonraki videoların karşınıza çıkma ihtimalini arttırırsınız diyorum. Sizleri çok seviyorum. Hadi bakalım oyunumuz başlasın. Evet sevgili arkadaşlar, oyunumuzu açtık. Yandaki Grow'lu abiyi görüyorsunuz. Artık resmen bu sure bunun gibi çatışıyoruz. Ballalarla. Yani Ballas diyorlar ama Ballas ismi daha havalı geliyor. Balla deyince böyle ballı der gibi bir şey oluşturuyor bende. Falan filan. Ama işte gördüğünüz gibi şehirde isyan var. Sevgili arkadaşlar, şu an beni bu şekilde silahçının önünde bakın polislerle görüyorsanız bilin ki sorun var, problem var demektir. Nedir bu sorun, problem? Şimdi size bunu anlatacağım. Az önce e, videoyu renderlarken ilk kesiti Kaydetmeyi unuttuğumu fark ettim. Ve bunun da anlamı ne? İlk almış olduğum bölüm vardı Çete Savaşı'nda. Bunlar da beni vallahi yok edecek bu gidişle. Ee, şimdi görmüş olduğunuz üzere bu Hollywood tepelerinin hepsini almış bulunduk. Ee, görev bölüm içerisinde bunları göreceksiniz. Ama ilk aldığımız şu arazinin, bakın görüyorsunuz, şu küçük haritada bakarsanız hemen şu alttaki yol. Ee, şimdi döneceğim bir yolun etrafında. Bakın şu araziyi, şu evlerin olduğu civarı aldığımız kaydı e, hani kaydetmeyi unutmuşum. Kaydedememişim. Dolayısıyla şu kısmı nasıl aldığımız yok. Yanlış değilsem eğer, evet bakın şu içeride kalan kısmı nasıl aldığımızın herhangi bir video kaydı ne yazık ki bulunmuyor. Onun yerine eğer tabii ki yanlış değilsem şurayı alarak başlamışım. Ee, ikinci video çekimini öyle ifade edeyim. Bu çete savaşları gerçekten çok zor. Çok zor olduğu için evet burayı alarak başlamışım. Başladım. Bu çete savaşları gerçekten çok zor. Çok zor olduğu için de ne yazık ki e, çok ölüp tekrar kayıt silip kayıt açıp böyle yanlışlıklar yapıyorum. Çünkü az önce de anlattığım üzere şehir isyan halinde. Şu an çektiğim tabii ki son videoyu izliyorsunuz. Bundan sonra ana kayda geri döneceğiz tekrar. Size böyle bir ufak bilgi vermek istedim. Onun dışında fazla nereleri aldık, nereleri verdik, nerelerde öldük kaldık, bununla alakalı spoiler vermek de istemem elbette. Çünkü neden arkadaşlar? İşin sürprizi kaçmasın diye vermem, vermek istemem. Ee, anlatmak istediklerim şimdilik bu kadar. Şimdi izninizle ana videoya geçiyoruz. Sizden tekrar özür diliyorum bu yaşamış olduğum aksaklıktan ötürü ve ana videoyu sizi yönlendiriyorum. Evet arkadaşlar. İkinci çete savaşımızı başlatmış bulunmaktayız. Hayırlara vesile olsun diyorum. Ve bakalım bize nereden saldıracaklar. Evet, buradan saldırıyorlar bile ama şu an korktuğum bir diğer özellik, evet, adamlar her an her yerden saldırabilirler. Ve bunun için görmüş olduğunuz üzere emniyette kalmalıyız. Emniyette kalmaz isek hali hiç de güvenli bir halde olmayız. Ya hayır. Nereden? Abi öleceğiz ya. Öleceğiz ya. Vallahi öleceğiz.
Şimdi şunları bari arabayla ezelim diyeceğim. Onu da yapamayacağız. yüzde doksan. yüzde doksan bakın bu kadar da büyük oran verdim. İmkansız, imkansız. Allah kahretsin. Evet sevgili arkadaşlar, yeni bir çete savaşıyla daha karşınızdayız. Her yerden dalıyorlar. Şöyle uzaktan bir baktığımda hani gördüğüm en büyük problem, hatta belki de tek problem bu.
What was you saying?
Ama halledeceğim. Sadece fark ediyorum, İsabet yeteneğim çok da iyi değil. Bunun hani farkına varmam ve bu anlamda birazcık tarafsız olmam gerekiyor. Ama başaracağız. Sizinle de fazla rahat konuşamıyorum arkadaşlar. Çünkü görev gerçekten benim için stresli bir görev. Bakın yirmi beş Kasım anlatacaktım. Artık yirmi beş Aralık geliyor neredeyse. Ee, yirmi beş Kasım şöyle ifade edeyim. Lisedeyken anlattığım bir hanımefendi vardı biliyorsunuz. Hani bu kanalı neden iki Ağustos'ta açamadım, sonra dokuz Ağustos'ta ertelendi falan. Bu hikayeyi anlatmıştım. Aşırı romantik ve e, göz yaşartıcı bir hikaye kesinlikle. Her neyse arkadaşlar. Şimdi şunu bir deneyeyim. Şunu bir deneyeyim. Hadi. Hadi. Güzel. Arkadaşlar bu doğrultuda
You wanna get blasted, fool?
oh be, el bombası gibi var mı? Hakikaten yokmuş. Onu öğrenmiş bulunduk arkadaşlar.
That's very kind of you.
Bu hani kanalın ilk videosunu yükledim dokuz Ağustos biliyorsunuz hanımefendiden anlatmıştım. Doğum günüydü. Ee, şeyde neydi o, konuşamadım. yirmi beş Kasım'da kendisinin bana hakikaten böyle çok dram olduğum bir zaman ilk yazdığı anda ve bana ilk yazan insandır zaten bir anlamda. Hani karşı taraftan hareket beklediğiniz bir insanın da size ilk defa yazması o anlamda özgüven manasında sizi bayağı sizin için özel bir insan olur yani. Nitekim benim için de bu arkadaşın özel bir insan olduğunu biliyorsunuz. Zaten bunun için benden sıkıldığınıza da emin olmaya başlıyorum ama her neyse şu an bunları bu şekilde konuşup da kendimi sizin gözünüzde sıkıcılaştırmak istemiyorum. Gerçekten böyle bir şey istemem.
Ben bakalım şimdi yeni bir çete savaşı oluşturmaya çalışacağım. Oluşturabilirsem ne mutlu arkadaşlar. Ama oluşturamazsam çete savaşı neden, neden başlamıyor ya? Normal San Andreas'ta arkadaşlar şu olur.
Get out, punk.
Hani diyelim ki işte böyle, işte böyle aslanlarım benim, gelin.
I'm ready to talk. You want this shit ugly?
Evet, yeni bir çete savaşını başlattık.
You don't need it now.
Right, man, so I'll be seeing you about half an hour, I guess.
Gel aslanım, harikasınız.
You
Şimdi
ain't that a surprise? I got a gun.
defolun gidin bakalım şuradan. Her yerden geliyorlar yine her zaman olduğu gibi. Ve bu çok sinir bozucu arkadaşlar. Evet, buradan geliyorlar. Gelsinler. Gelsinler. El bombası. Ölüm. El bombası kadar güzel bir silah yok arkadaşlar.
Yeah, what you gonna do now, huh?
Bakın nasıl geri kaçıyorlar. Ha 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 ha. Hayır. Neyse, güzel. Çok güzel. Şimdi varan üç. Yine arkadaşlar, evet, bu işin bug'ı el bombası. Bunu da öğrenmiş bulunduk gerçekten. Ve kesinlikle hani hiçbir itirazım yok. Olamaz bu anlamda. Oha, hepsini de yok ettik. Harika. Harika.
Oh, look, a gun.
İşte bu. Canımız bitti. Ama biz kazandık arkadaşlar. Şimdi şu ince bölgeyi nasıl alacağız işte? Bu oyunun yapımcıları ne yazık ki bunu düşünemeyecek kadar geri zekalı. Ee, hani o kadar Definitive Edition yapmışsın, bari şu işi düzelt derler adama.
Give me that.
Ama diyemiyoruz. Güzel. Çelik yeleğimizi falanımızı filanımızı da aldık.
What is fool, man?
Şimdi yeni bir bölgeyi bir kez daha ele geçirmeye gidiyor muyuz?
Give me this fucking car.
Hayır, gidemiyoruz. Ben o birazdan geleceğim arkadaşlar.
You enjoying yourself?
Evet arkadaşlar. Yeni bir çete savaşı ile daha sizlerin karşısındayız. Biraz baskınvari oldu ama benim hoşuma gitti bu saldırı. Size öyle ifade edebilirim. Şimdi biliyorsunuz benim yeni klasiğim. Benim için yeni normal. El bombaları. Ve ardından
What was you saying?
görüyorsunuz işte ardından neyi benimsediğimi. Böyle güzel, tatlı yirmi dört diyebilirim.
I'm about to break you off.
Bakın şimdi kim bilir nerede abi? Asik. Tövbe. Evet, bu adamı nasıl yok edeceğiz? Tamam. Kendimize güzel zarar verdik. Ama bu başarımıza elbette engel olmadı arkadaşlar. Şimdi varan iki, hemen yine el bombalarını aldık. yirmi sekiz tane kalmış bu arada. Güzel güzel kullanınca çabuk çabuk bitiyor arkadaşlar. Evet. Yine orada bir adam kaldı. Bu abi herhalde orada full kalıcı.
I need this more than you, I think.
Neyse evet, artık yine yok oldu. Varan üç de gelsin. Ve bu bölgeyi de almış ya da sokak jargonuyla diyeyim biraz kökmüş olalım. Eyvah, savaş bayır yukarı yapılmaz arkadaşlar. Bunu öğrenin. Savaş bayır yukarı yapılırsa ne olur? İşte bu olur. Tamam.
Get off the wheel to live yet?
İşte bu kadar. İşte bu kadar arkadaşlar. Bu bölgeyi de az hasarla ele geçirdik.
It's my time.
Şimdi bu kuzeyde son bölgemiz kaldı. Görmüş olduğunuz şu aradaki ufak bölge. Burayı da almaya çalışalım arkadaşlar. Ardından ee, ben hem bir süremize bakarım. Çünkü bunun toparlaması var. Bir de bu bölüm çok uzun olmasın yani. Çok bir anlamı yok çünkü bölümün. Boş boş konuşuyoruz görmüş olduğunuz üzere ve balla temizliyoruz yani. Onun için e, bakarız. Son görevi yapabilecek seviyedeysek zaten çarşamba gün direkt final göreviyle karşınızda oluruz. Ama son görevi yapabilecek seviyede olamazsak o zaman oturur kaderimize ağlarız. O da bence gayet güzel olur.
Coming, Nitsky! You want me to die out here?
Hadi üçüncü.
Üçlü olmayınca dengemiz bozuldu. Şaştı arkadaşlar. Ablamın arabası güzelmiş.
Gangsta shit.
Evet. Gangster dedi, beni üzdü şahsen. Ben beyefendi. Evet arkadaşlar. Sanırım bulduk.
Stay cool.
Evet, çete savaşımız başladı. Şuradan hemen kendimizi sağlama alalım. Ve buradan gelenleri arka bazı temizleyelim. Ve hadi bakalım bombalar. Aynen. Böyle. Bombalardan devam. Bu adamlar nereye gidiyor ama? Abi gelin, yanlış yere gidiyorsunuz. Ben buradayım. Hey. Çok korkuttum. Arkadaşlar kaçan kovalanmaz bu arada. Hani racon bilen bir insansa kaçan kovalanmaz. Kovalanmaması gerekir. Bunu da bilmiş olunuz. Ne yapıyor bunlar? Geri mi geldi? Sniper'la indirelim biz de. Tamam. Evet, gayet güzel. Şimdi buradan ikinci kısma geçiyoruz ama burası da böyle kilit bir yol izlenimi veriyor bize. O beni üzüyor arkadaşlar. Şöyle mevzilenelim. Ver coşkuyu. Verelim coşkuyu. Gayet güzel. on tane bombamız kaldı. İradeli, idareli kullanmalıyız. Evet, bunlar da kaçıyor. Oğlum sizin kaçmamanız gerekiyor lan. Tamam, buradan da kurtulduk. Umarım ölmeyiz. Buraya bir çelik yelek falan koymadılar çünkü. O beni şahsen üzdü. Güzel. Çok güzel. Son beş tane.
You want me to shoot you as well?
Şu abileri de indirdik mi? Evet, geçmiş olsun arkadaşlar. Bu bölgeyi de ele geçirmiş olduk. Ben artık az önce anlattığım gibi oyunumuzu kaydetmeye gideyim. Nereye gideceğim? Grove'a gideceğim. Ee, hem de bir deneriz bakalım son göreve girebileceğiz mi, giremeyeceğiz mi? Onu tabii siz görmezsiniz. Girebilirsek eğer pazar, çarşamba gün görüşmüş oluruz. Hatta ben onu bir deneyeyim şu an, daha mantıklı olacak yani. Başaramadık dersek ee, başaramamışızdır.
Kill you.
Oh, you think you're hard?
Ben de merak ettim işin aslını sorarsanız. Hem de yani gayet güzel bölge aldık. Bölümümüz de yeteri kadar uzun oldu diye düşünüyorum ben. Yani bakmayın da ben elli dakikadır neredeyse uğraşıyorum bu bölümle. Çünkü çok öldüm, çok başarısız oldum. Ayrıca hani savaşacak çete bulmak hiç kolay değil. Onun için e, böyle bir amaç edindim. Şimdi bana bazı arkadaşlarımız soruyor olabilir. Bu yukarı kısımları neden almadım? Buralar hem senin çetene de yakın. Buradan yavaş yavaş büyürsün diye. Arkadaşlar ben İngiliz usulü kolonileşerek büyümeyi uygun buldum. Yani koloni candır, gerisi heyecandır diyorum. Şu an şu bölüme girmeye çalışacağım. Giremezsem zaten, girebilirsem burayı kesmiş olacağım ve giriyorum. Ama evet, daha fazla bölgemizin olması lazım. Tamam. Son bir yer daha denemek istiyorum. Ve arkadaşlar şunu da fark ettim bu arada. Şehrin bu varoş kısımlarında savaşmak çok zor. Gerçekten hani ben iyi yapıyorum diğer Hollywood tarafında, hani lüks zengin tarafında savaşarak. Çünkü o taraflarda isyan yok, savaş yok, saldırı yok. Okumuş insanın hali her zaman olduğu gibi yine bir başka oluyor. Şimdi yeni çete bulduğumda size döneceğim. Evet sevgili arkadaşlar. Yeni bir çete savaşını başlatmış bulunuyoruz.
You won't be needing this now.
Canımız var. Umarım başarımız olur. O bayağı da büyük bölgeyi alıyoruz vallahi şu anda. Onu size söyleyebilirim. Bu elimizdeki bomba sayısı ne yazık ki az. Onu aslında fark etmedim. Fark edip de oynasam daha iyi olacaktı. Ee, bombayla hani yer almak gerçekten çok kolay. Bunu rahatlıkla size söyleyebilirim. Bir de resmi anlamda bir savaş başlayınca sağ olsunlar e, diğer çeteler hiç sağ, yani polis hiç oralı olmuyor. Bombamız az. Bombamızı düzgün harcamalıyız. Ama düzgün harcayamadık.
Evet arkadaşlar, ikinci dalgadan da kurtulduk. Sıra geldi üç numaralı dalgaya. Orayı da aldık mı? Evet, geldiler. Abilerimiz uzun yoldan geldiler derler ya.
Hey, John.
Resmen evet arkadaşlar, başardık. Neredeyse sıfır hasarla başardık bir de. Bu gerçekten ee, iyi bir netice.
The best you got?
En azından ben böyle düşünüyorum. Abi geç bak.
I'm taking you to hell with me.
Bizi mahvedecekler. Şu yandaki bölgeyi de alalım. Hazır gelmişiz. Her ne kadar bombamız çok az olsa da. Hem de yandaki evi satın almış oluruz. Ama alamayacağız. Mahallemiz saldırı altında diyor. Arkadaşlar artık yeter. Gerçekten ben yoruldum. Şimdi buraları keseceğim, yapıştıracağım. O sırada da bir hadi değişiklik olsun. Bu evi satın alalım. Yeni bölümümüzde saldırılara sahil şeridinden devam etmek en mantıklısı gibime geldi. Bakınız haritamız. Bu bölgeyi alırız. Yani şu yanı da alırız mutlaka da. Ee, şu şekilde dört adet koloni. Bir de burayı alsak yani güzel bir birleştirme yapacağım aslında şu şekilde. Bakalım ee, belki yaparız diyeyim. Tam umudum var mı? Şahsen umudum yok. Hani şöyle yok. Şu sahil şeridinde saldırmak, savaşmak çok zor, çok sıkıntı. Ama bu bölge nispeten daha iyi. Ee, hele üst Hollywood'da hiç neredeyse insan yok. Şehrin çünkü en güzel, e, en nezih insanları o tarafta yaşıyor. Bu şekilde şimdi girelim, oyunumuzu kaydedelim. Ben çok teşekkür ederim geldiğiniz için. Çok mutlu oldum. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basıp kanala abone olup bildirimleri açarsanız bana yapabileceğiniz en büyük desteği yaparsınız arkadaşlar. Carl şehri fethetmeye kaldığı yerden devam edecek ve Vallaları temizleyeceğiz arkadaşlar. Bir sefer de bakalım Vagoslara saldırırız çok isterseniz. Ben o adamlara saldırmak çok istemiyorum. Herifler bize çok sataşmıyor sonuçta. Ee, bu şekilde arkadaşlar. Çarşamba günü bir aksilik olmasa görüşeceğiz tekrar ve artık cumartesi günü e, bitiririz oyunu. Öyle düşünüyorum ben. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Esen kalın. Adios diyorum. Hoşça kalın.